Evet arkadaşlar, öncelikle yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Çukur yeni bölümünde neler olacak, bununla ilgili bomba bir analiz yapacağız. Öncelikle videomuza geçmeden önce abone olmadıysanız abone olup like atmayı unutmayınız. Cengiz Erdenet, Arık Böke Erdenet'in ölmesi Çukur için kötü bir sonuçlar doğuracak. Çukur'da dört tane cenaze varken Erdenet'lerde ise Arık Böke'nin cenaze namazı olacak. Yani herkes Çukur'da cenaze evlerini tek tek dolaşırken Cengiz Erdenet ise intikam almanın şeyler işlerini gidiyor. Çünkü Yamaç yan, kendisinin yanında olmasıyla her şeyi Yamaç'a söyleyecek. Asıl Yamaç'ın İdris Koçovalı'nın ve Sultan Ana'nın oğlu olmadığını öğrenecek. Ve bunu duyan Yamaç şok olacak. Cengiz Erdenet'in karşısında tutulup kalacak. Asıl büyük bir şok da burada arkadaşlar. Arık'ın ölmesiyle Çağatay Erdenet diziye geri dönebilir. Çünkü Cengiz Erdenet bu işleri tek başına başaramayacak. Kendisi de bildiği gibi Arık'ın intikamını kendisi böyle alamayacak. Yani Çağatay Erdenet diziye geri dönüyor arkadaşlar. Çukur'da büyük vedalar gerçekleşebilir. Arkadaşlar, bugünkü analizimiz bu kadar. Videonun devamı için gelecek videomuzu kaçırmayın. Lütfen beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.